Güreşin efsanesi Taha Akgül sayfasından herkese merhaba. 2014 yılı Dünya Güreş Şampiyonası yarı finalindeyiz. Rakibimiz Belarus'tan Sergey Shemarov. 2013 yılında Dünya Şampiyonası'nda şampiyonumuz Taha Akgül yarı finalde Rus Gadisov'a kaybediyor. Ve bu onun artık dünyanın zirvesine çıktığı ilk yıl olacak. Maçın başlarında ilginç bir şekilde Shemarov Taha'yı pasif düşürüyor. Normalde Taha Akgül'ün maç paterninde bildiğiniz gibi Taha başlar, rakibini dolduracak kadar üstüne gider. İlk aktiviteyi kendi alır, pasiviteyi rakibine verir. Burada öyle olmuyor. Taha için süre işletiliyor. Semenov'la diğer bir maçları da 2015 yılı Bakü Avrupa Oyunları'nda finalde. Orada Taha'nın çok güzel bir 4 puanlık oyunu var. Tek bacağı kapıyı havalandırıp kafayla kalktırıp rakibini sırt aşağı düşürüyor havadan. Maçın başlarında işte Taha'dan bir dalış, çift ayak. Rakibinden boyunduruk dağıtmaya çalışıyor ama her iki dizi de yakaladığı için Taha'ya puan vermekten kaçamıyor. Taha rakibini bastırdı ve 2-1 öne geçti. Devamında ikinci yarı başlarında artık Taha Akgül'ün müthiş bir baskısını görüyoruz. Rakibini yıldıracak derecede üstüne gidiyor. Belarus adına Shemarov hem 2014'te dünya üçüncülüğü hem de 2015'te Avrupa ikinciliği kazandığı halde 2016 Rio Olimpiyatlarına Belarus adına İbrahim Saidov katılıyor. Taha onu da orada yenmişti hatırlayacağınız üzere çeyrek finalde. İşte klasik bir Taha Akgül dalışı. Taha'nın soldan sol topa dalıp jet gibi koltuk altından geçmesine ben çok büyük hayranım açıkçası. Taha artık maçta farkı açıyor. Burada önde olduğu halde sanki gerideymişçesine bir atak yapıyor. Rakibi boyundurukla karşılık verdi. Burada açmaya çalıştı. Tekrar boyunduruk istiyor. Ama Taha'nın eli gördüğünüz gibi içeride. Dizin alt tarafından çektiği için bir yerde kılçık yapıyor. Puanı Taha alıyor ama Belarus köşesinden itiraz var. Vücudun 90 derece açı yapması gerekiyor yere paralel olarak puan çıkabilmesi için. Bu esnada yan minderde de İran'dan Gasemi ve Rusya'dan Gadisov'un maçı var. O maçta Gasemi Gadisov'u yenip Taha'nın finaldeki rakibi oluyor ve Taha onu da yenerek ilk dünya şampiyonluğunu elde ediyor.